Çok değerli sektör mensupları, bugün Logitrans Fuarı'ndayız ve HABAŞ Otomotiv'in standındayız. E, fuara e, bazı yeniliklerle katılmış kendileri. Yanımızda HABAŞ Otomotiv'in Genel Müdürü Hüseyin Urkun Bey ile beraberiz efendim. Hayırlı olsun fuarınız. E, bu fuardaki yeni araçlarımızla ilgili bize biraz bilgi verir misiniz?
Teşekkür ederim.
Bu arkamızda gördüğümüz hangi araç?
Peki, teşekkür ederim Nurten Hanım. Hoş geldiniz sizler de. Öncelikle tabii Habaş'ın kurucusu Hamdi Başaran Bey'den bahsedeyim. E, rahmetle anıyorum. Hamdi Başaran Bey'in bin dokuz yüz elli altı yılında atmış olduğu adımla Habaş'ı kurmuş ve şu andaki ikinci nesil oğlu Mehmet Başaran Bey tarafından yönetiliyor. Türkiye'de atılmış olan en büyük adımlardan bir tanesi otomotiv sektörüne girmesi ve büyük bir yatırım yapması. Bir Manisa'da bir de Şekerpınar'ında otomobil üretimi ve ağır ticari araç üretimi için iki tane büyük yatırım yaptı. Ve o yatırımlardan bir tanesi gördüğünüz gibi ürününü vermeye başladı.
Evet.
E B S Habaş'ın gene alt markası adı altında gördüğünüz bu yeni versiyon, yeni nesil aracımızı yapmış olduk. Bu yeni nesil kamyonumuz, yeni nesil bir e, kabine sahip. Güç ünitesi olarak da Mercedes motor ve şanzıman var. Mercedes'in son nesil motorlarından kullanıyoruz. on dört yüz yetmiş bir dediğimiz on üç litrelik bir motor var. üç yüz doksan kilowatt maksimum gücü var bunun. Yani beş yüz otuz beygir gücüne kadar çıkabiliyor. Aynı zamanda uluslararası komponentler kullanıyoruz. Diferansiyeller kullanıyoruz. Fren sistemleri gene bildiğimiz uluslararası fren sistemlerinden.
O zaman ihracata da açık. O belgeleri de var aracın o zaman.
Tabii ki bizim şu anda uluslararası tip onaylarımız var bu araçlarımızla ilgili. Dolayısıyla uluslararası satabiliyoruz. Avrupa tip onayımız var. Ulusal tip onayımız da var bu araçlarla ilgili. Türkiye ve Avrupa'ya rahatlıkla satabilir bir aracımız.
Bu e, bunun bir de elektrikli versiyonu mu var efendim? Üretmiş olduğunuz
Evet, aynı aracın elektrikli versiyonu var. Hatta otobüslerde hidrojenli, fuel cell olan teknolojisiyle ürettiğimiz e, otobüslerimiz var.
fuel cell teknolojisi, evet.
Elektrikli versiyonu da dört yüz on kilowatt'a sahip bir motora sahip. üç yüz yirmi kilowatt batarya ve dört yüz kilometreye kadar da bir range'i var. Kilometre yapabiliyor. Manisa'da yapıyoruz. Bu ticari araç grubumuz, fabrikamız yeni. Anlattığım gibi HABAŞ grubunun kurucusu Hamdi Başaran Bey'in başlattığı ve şu anda Mehmet Başaran Bey'in yürütmüş olduğu grupta, yatırımlarda, işte bu büyük yatırımlarımız, Türkiye'deki bu yatırımlar Türk mühendisleri ve Türk çalışanlarıyla tamamen üretilen bir araç.
Bu önemli bir konu. Peki yılda ne kadar kapasitesi var efendim bu araçtan üretmeyi hedefliyorsunuz?
Yılda ticari araç olarak on bin kapasitemiz var. on beş bin hafif ticari sayarsak yirmi beş bin adet olarak yıllık kapasitemiz var.
Çok güzel. Teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.